Ve beyefendi dün milletten sabır istiyordu. Ne yapacak dediğim milletten. Bugün biraz daha açlığa ve yoksulluğa devam diyor. Aklına Egemen Bağış gelmiş. Hani <clears throat> Bakara suresiyle alay eden, dalga geçen Egemen Bağış aklına gelmiş olmalı ki Erdoğan da Bakara suresinden ayetler okumuş millete. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınarız dedi demiş, derdi. Doğru, bu böyle bir şey var tabii. Ama buradan şu çıkar. Adam gidecek, evi soyacak, Bakara suresi öyle dediği için mi yaptım diyecek. Sen milleti soymuşsun, milleti açlığa mahkum etmişsin, faturayı Allah'a kesiyorsun ya. Bundan büyük günah, bundan büyük ayıp olur mu? Sen beceriksizliğinin, sen israfın, sen yolsuzluğa çanak tutmanın, sen devletin kaynaklarını eşe dosta peşkeş çekmenin faturasını Cenab-ı Allah'a nasıl kesersin ya? Sen bunları yapmasan millet aç kalmaz. Millet canından olmaz. Sen temel hak ve özgürlüklere saygılı olsan millet canından malından olmaz. Kusuru işte, faturayı Allah'a kes. Bu da yeni bir icat. Yeni bir icat. Ama Erdoğan, sana bir şey söyleyeyim mi? Erdoğan şunu bilmiyor. Cenab-ı Allah en çok neyi sevmez? Cenab-ı Allah en çok kul hakkı yiyenleri sevmez. Sonra neyi sevmez? Cenab-ı Allah en çok Allah ile aldatanı sevmez. Ve sen millete Bakara suresinden ayet okuyacağına Allah'ın kul hakkıyla ilgili emrini oku. Allah'ın Allah ile aldatanlarla ilgili emrini oku. Ve daha fazla günaha girme diye tavsiyede bulunuyorum.